Instagram'da gezerken bir videoya denk geldim ve videoda bir aile çiz denildiğinde adam bir tık farklı bir şekilde aile çiziyordu ve ben de bunu deneyimlemek istedim. Aile her zaman bildiğimiz gibi genel olarak mutlu bir tablo, gülen bir anne baba ve mutlu bir çocuk olarak resmedilmiyor her zaman. Zira herkesin ailesi, nasıl desem, bunlar bir tık derin konular, <laughs> bir tık zor konular. Bunların anlatılması bir tık zor ama çizilmesi bence daha kolay. O yüzden herkesin ailesinin beklentisi sadece bir evladım olsun beklentisi olmadığından dolayı bir tık farklı bir şekilde çizmek istedim. Kendi ailemden falan örnek almadım bu arada. Kendi ailem hakkında çok mutluyum. Hepsini de çok seviyorum. Ama bildiğiniz üzere herkesin ailesi bu şekilde olmuyor. Maalesef ki. Kimisi çocuğunu sevmiyor, kimisi çocuğunu satabiliyor. Neler neler var. Bunları anlatmaya gerek yok. O yüzden ben bir tık farklı bir şekilde çizmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Ve eğer böyle bir aileniz varsa yani tavsiye vermek uygun olur mu bilmiyorum. O yüzden bir şey demeyeceğim. Ama umarım mutlu olursunuz. Umarım hayat sizin için daha kolay olur diyeyim. Başka bir şey gelmedi aklıma ya. Eğer böyle fikirleriniz varsa, mesela aile çiz gibi veya farklı bir şey çiz gibi bir fikirleriniz varsa, hani spesifik konular mesela, hani gidip elma çiz değil de mutluluğu çizebilir misin gibi soyut kavramları söyleyebilirsiniz aklınızda olan. Hoşuma gidenleri, denemek istediklerimi deneyebilirim. Böylelikle interaktif bir şeyler yapmış oluruz. Her neyse. Size iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.